Tarihteki en ölümcül kadınlardan biriyle tanışmaya hazır mısınız? Onun adı Tomoe Gozen ve on ikinci yüzyıl Japonya'sında yaşamış bir savaşçıydı. Ama sıradan bir savaşçı değil. O, kılıcıyla orduları dize getiren, güzelliğiyle büyüleyen ve cesaretiyle erkekleri gölgede bırakan bir samuray kadındı. Tomoe sadece savaş meydanlarında değil, aynı zamanda zihinlerde de devrim yarattı. O dönemde kadınların savaşçı olması neredeyse imkansızdı ama Tomoe bu kuralları yerle bir etti. Kılıcıyla yüzlerce düşmanı alt eden bir generaldi ve güzelliğiyle de dillere destandı. Tarihçiler onun bin adamın arasında bile fark edilecek kadar güzel olduğunu söyler. Ama bu güzellik onun en tehlikeli silahı değildi. Tomoe'nin hikayesi sadece savaş meydanlarında değil, aşk hayatında da kanla yazılmıştı. Rivayete göre Tomoe'nin sevgilisi olan General Minamoto no Yoshinaka ona olan hayranlığını her fırsatta dile getirirdi. Ancak Tomoe aşkı bile bir savaş gibi görüyordu. Onun için sevgi, sadakat ve güçle sınanmalıydı. Tomoe, sevgilisine olan bağlılığını kanıtlamak için düşman ordularını tek başına alt etti. Evet, tek başına. Bir savaşta yüzlerce askeri öldürdüğü ve düşman generallerinden birinin kafasını kestiği anlatılır. Ama Tomoe'nin hikayesi burada bitmiyor. Onun hayatı hem bir trajedi hem de bir zaferdi. Savaşın sonunda sevgilisi Yoshinaka ihanete uğradı ve öldürüldü. Tomoe ise hayatta kaldı ama bir daha asla savaşmadı. Bazı rivayetlere göre bir manastıra çekilip hayatının geri kalanını sessizlik içinde geçirdi. Diğer hikayeler ise onun bir kadın savaşçı olarak efsaneleşmeye devam ettiğini söyler.